Haddesene Ebul Yeman kâle akbarana Şuaybun kâle haddesene Ebu Zinadi anil A'raci an Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennehu kâl. Orada gizli bir ennehu'yu okuyabilirseniz hadis usulü okumuşsunuz demektir. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennehu, orada gizli bir, gizli bazen de açık olarak ennehu yer alıyor. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberi Zişan, Fahri kainat, Resul-i Ekrem. Eskiler ne güzel ifadelerle Peygamberimizi anıyorlarmış. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki, اَلَّذ۪ي يَخْنُكُ نَفْسَهُ, kendini boğan kimse يَخْنُكُهَا فِي النَّارِ, cehennemde boğmuş olur. Eliyle kendini boğanlar vardır. İlaçla kendini boğanlar vardır. Bir başka iple kendini asmak suretiyle boğanlar vardır. Cehennemde kendini boğmuş olur. Yani sürekli cehennemde o şekilde azap edilecektir. وَالَّذ۪ي يَطْعُنُهَا يَطْعُنُهَا فِي النَّارِ. Kendisine sivri, kesici bıçak ve benzeri bir şeyle dürtüp kendisini öldüren kimse cehennemde de sürekli benzeri bir şeyle kendisini dürterek o eziyet ve işkenceyi çekecektir. Ne şekilde ölmeyi arzu ediyorsanız, nasıl bir ölüm tercih ediyorsanız, işte cehennemdeki azap da o şekilde ölecektir. Rabbim bize hayırlı bir ölüm, hayırlı bir hayat nasip etsin ki sonumuz cennet olsun. İntihar, intihar özlemi, intihar tehdidi, intihar korkusu hayatı gerçekten karartmaktadır. Ben intihar ederim ha diyen kız, ben intihar ederim ha diyen genç toplumu tehdit etmektedir. Müslüman bir genç böyle bir şey diyemez. Müslüman bir genci anne ve babası intihara sürükleyemez. Çözümsüzlüğe itemez. Mutlaka psikologların, pedagogların, irşat erbabının, gönül adamlarının, ilim erbabının, tıp otoritelerinin bu noktada mutlaka tavsiyeleri vardır. Yani çaresiz kaldım diyen, bunun çaresini bilmeyen kişidir. Mutlaka çaresini bilen, bulan insanları gözetecek, görecek ve çaresizliğe sürüklenmeyecektir.
Efendim bir takım olumsuz olaylarla karşılaşanlar ne diyecek? El hayru fîmâ vaka. Olanda hayır vardır diyecektir. Veya olmayan da hayır vardır diyecektir. Veya el hayru, daha güzel bir ifade. El hayru fî mahtarahullah. Allah'ın benim için seçtiğinde hayır vardır diyecek. Rabbim bana bu mesleği seçmişse, Rabbim bana bu dükkanı vermişse, Rabbim bana bu okulu vermişse, Rabbim bana bu fabrikayı nasip etmişse, bu iş yerini nasip etmişse bunda hayır vardır diyecek. Ama başka imkan varsa, tercihi değiştirme imkanı varsa, bunun içinde zorlanmadan yapacak durum varsa tercihini değiştirmesi de mümkündür. Ama e, tatminsiz insanın tatmin olması çok zor. Tatminsizlik de bir nevi psikolojik rahatsızlıktır. Mesela bu ameliyat olan insanlar, burun ameliyatı olan insanlar, hani ne diyorlar bu gibi ameliyatlara? Bu cins bir takım kendisinde efendim benim burnum küçük, benim burnum büyük, benim işte azalarım bu şekilde diye ameliyat olan insanlar bir defa ameliyat olmuyorlar. Niye? Çünkü tatminsiz. İkinci bir ameliyat, üçüncü bir ameliyat, beşinci bir ameliyat. Bu dolayısıyla bu cins e, tatminsiz insanları tatmin etmek çok zordur. Onun için çare nedir? Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub. İyi bilin ki gönüller neyle tatmin olur? Allah'ın zikriyle tatmin olur. Allah'ın zikriyle mutmain olur. Allah'ın zikriyle huzur bulur. Allah'ın zikriyle doyumsuzluğa, doyuma erişir. Allah'ın zikriyle gerçekten manevi derecelere nail olur. Evet, manevi dereceler Allah'ı zikriyle, Allah'a yönelmekle. Bir problem mi var? Bir sıkıntı var? Bir umre çaredir. Bir sıkıntı var. Al şöyle bir bidon zemzem, şöyle baştan aşağı bir dök. Ma'u zemzem li ma şuribele. Zemzem ne niyetle içilirse, ne niyetle kullanılırsa şifadır. Zemzem, Kur'an-ı Kerim şifadır. Bal hakkında ne diyor Kur'an-ı Kerim? Fihi şifaun linnas. Çok özel bir takım hastalıklar, e, tıp otoritelerinin istisna diye saydığı durumlar hariç bal şifadır. Kur'an-ı Kerim şifadır. Kendisini bize öyle takdim ediyor. E, zemzem tavsiye ediliyor. Umre tavsiye ediliyor. Seher vaktinde iki rekat o kılınan namaz, teheccüd namazı, kuşluk namazı, evvabin namazı. Bunlar hep şifa kaynağı.
Sabah ezanları okunurken açılan eller, yapılan dualar şifa kaynağıdır. Manevi şifayı kaybedenler, şifayı bir başka nokta hobilerde aramakta. Şifayı e, haram olan müzikte aramakta. Şifayı haram olan spor çeşitlerinde aramakta. Sportif çalışmaların helali vardır, haramı vardır. Bir takım oyunların, eğlencelerin helal olanları vardır, haram olanları vardır. Helal olanlarla tatmin olmayanlar harama yönelmekte ve bu harama yönelişleri onların sıkıntılarını, problemlerini, dertlerini daha çok arttırmaktadır. Günümüz insanı manen bunalım içerisinde. Günümüz insanı huzursuz, günümüz insanı geçimsiz, günümüz insanı sıcak iletişim, samimi diyalog kurabilme noktasında problemli. Kur'an'a, sünnete yönelenler, İslam tarihini iyi inceleyenler, İslam büyüklerinin, Allah'ın sevgili kullarının nasihatlerini dinleyenler Allah'ın izniyle problemlerin hallolduğunu göreceklerdir. Delil mi? Kur'an-ı Kerim öyle buyuruyor. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ, kim hassas mümin olursa, samimi mümin olursa, ihlaslı mümin olursa, Allah'ın sevgisiyle ve Allah korkusuyla bezenirse, gerçekten Allah'tan korkarsa, Allah'ın azabından, gazabından sakınırsa iki mükafat vardır. Yec'al lehu mahracen, Allah ona bir çıkış kapısı yaratır. Ve yerzukhu min haythu la yahtesib, ummadığı, beklemediği yerden rızık verir. İşsiz misiniz? İş mi arıyorsunuz? İbadete yönelin. Problem, problemli, sıkıntılı ve bir takım dertli bir kimse misiniz? İbadete, kulluğa yönelin. Çözüm istiyorsanız, huzur istiyorsanız, dünya ve ahirette mutluluk istiyorsanız, ailede, iş yerinde problemlerin aza inmesini istiyorsanız, Kur'an-ı Kerim'e, sünnet-i seniyye yönelin. Hep birlikte gelin Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyyeye müracaat edelim. Kurtuluş ve can simidi olarak Kur'an-ı Azimüşşan'ın ve sevgili Peygamberimizin hayat ölçülerinin ikliminde buluşalım. Rabbim elimizden, gönlümüzden tutsun. Rabbim yardımcımız olsun.